Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars çekiyoruz. Gerçek Brawl Stars bu. Bugün bir tane konuğumuz olacak. Biz o sırada bir hemen search ile 5v5 temizlik varmış lan. Oynasam mı? 5v5 temizlik mi oynayacağız? Yok ya. Çift girelim. Çift girelim hemen. Biraz kayabilir görüntü. Bugün bir konuğumuz olacak. Yüzünü arkadaşlarımızla bağlandığımızda göstereceğiz. Arkadaşlar, videonun editli olmasını istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Yoksa olursunuz. Geber lan.
Arkadaşlar anladı değil mi? <laughs>
Evet. Hani orada var ya.
Kanka Jackie var ya, arada sırada küfür ediyor maçta hep.
Evet.
Bunu biliyor muydun?
Geber lan.
Ha?
Ben mi öldürdüm, o mu öldürdü lan? Göremedim.
Kanka?
Neyse. Biliyordum biliyordum kanka. Geber lan. Gebereceğim. Gebereceğim. Yürü git.
Çok iyisin kanka.
Anın.
Ananı ya.
<laughs> Ya ya.
<laughs> Adam babalar sözünü tutar yaptı. <laughs>
Babalar sözünü tut <laughs> diye bir çaktı arkadaşlar. Neyse, tekrar oyun, tekrar tekrar. Arkadaşımız giriyor kanalının ismini. Kanalımın ismi Kanalımın ismi XX Furki XX.
Kanalımın ismini giriyorum.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bak, ona like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Bana olmuyorsunuz. Neden acaba? Hemen geberin arkadaşlar. Herkesi geberttiğimiz için burada çok proyuz yani, YouTuber olduğumuz için. Kanka şey olmuyor mu? YouTuber'ların hesabına girince Minecraft'ta çok güzel oluyor da. Kanka normal insanların hesabına girince full kömür oluyor ya.
Kanka
O çok gıcık.
Kanka biz şimdi video çektiğimiz için beğenmiyorlar ama şimdi ünlü birisi yapsa var ya.
Evet, kaç bin beğeni alır.
Yani.
Arkadaşlar biz öyle bir like olacağız. Şuradan bak, şurada bir Nita var. Aa, ortada hiç kimse yokmuş, okey. Bekliyoruz arkadaşlar. Adamları bekliyoruz, korkak adamları. Gelmiyorlar. <laughs> Durun bir salacağım. Ha, şuradalarmış. Şurada bekleyelim o zaman. Tekrar bir vuracağım arkadaşlar şuradan. Şöyle. Evet, hep burada geliyorlar. Arkadaşlar niye hiç kimse gelmiyor? Bekliyoruz biz.
Beklemedeyiz be. Sabır arkadaşlar.
15 saat bekleyeceğiz mi?
Kanka sabır işi kanka. Beklemek sabır işi demek.
Evet. Dur lan. Ah, bulduk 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 bulduk. Atayım mı arkadaşlar?
At kanka.
Atmayacağım. <laughs> Gelsinler. <laughs>
Gaz ölecekler.
Evet.
Anita çıkıyor.
Oğlum şuradan da vurabilirim, şuradan da. Hadi la. Çıkın biriniz artık gebereceksiniz. Bekle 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 bekle. Sal sal sal. Sık sık sık. Sık. Lan abi. Nita'ya geberdim.
<laughs>
Lan Nita'ya 3 yüklü Nita'ya geberdim.
Oha.
3 yüklü oğlum, biz 15 yüklüydük. Ama canım çok azdı. Ayısı öldürdü lan beni. Ha. Ender.
Biz bir anda öldük.
İkinci sıra mısın?
Ya anan ya.
Arkadaşlar Ender ne ya? Arkadaşlar normal YouTuber'lar açınca, büyük YouTuber'lar açınca burada efsanevi yazıyor. Ama biz açınca Ender yazıyor. Bu nasıl bir yani? Kanka karakter çıktı. <laughs> Şaka lan şaka gül diye.
Şaka şaka gül diye.
Ulan şaka gül gül. Arkadaşlar 5v 5v5 temizlik gireceğim. Oha lan varmış. <coughs> Aa 100. Byron hadi gel ya artık. Arkadaşlar şuradan işte ayrılma yeri vardır, ona tıklayacağım. 5v5'e giriyoruz.
5 ve 5 what?
5v5 temizlik.
Ha. Anladım.
Sesini duyuyorsunuz zaten arkadaşlar.
Oha.
10 kişiyiz.
Hadi ya.
Bekleyin la bir. Geber lan geber lan. Hop. Arkadaşlar şuradan bir yere atlayacağım. Bekleyin arkadaşlar şuradan. Şu El Primo'nun üzerine zıplayacağım ya. Gelin lan gelin. Gel El Primo. Gel. Kıçka. Geber.
Müzik maçı iyiymiş.
Geber geber.
Hadi lan hadi.
Geber. Şurada adam var. Geber. Geber. Şurada of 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 of. Gebereceğim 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 gebereceğim.
Öleceğim kanka.
Bana tokat atacaklar arkadaşlar. Gelin lan gel. Gel gel gel. 4 puan kaldı hadi. Gebertin lan artık.
Heh, sonunda full şeye ulaştım. Geberin, geberin lan. Geber. Sonunda. Sonunda.
Kanka benim azıcık işim var da ya.
Ne oldu? Ha. Giremiyor mu?
Gireceğim şimdi. Bekle.
Sevgilim
Ya yürü git amına. Öyle bir şey yok. Ama var ama burada.
<laughs>
<laughs>
Selamünaleyküm İbrahim. Video çekiyoruz.
Aleykümselam bak. Camiye geleceğim bundan sonra.
Tamam geleceğim geleceğim.
Bak Yasin var ya. Allahümme ente selamı söyledi benim yanımda. Sübhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber dedi.
Tamam bye.
Sen niye gelmiyor diye soruyor. Müezzin de soruyor.
Ya ben geldim.
Ne zaman geldin?
Cuma'ya. Hiç şey yapmadılar.
Nasıl? Cuma kalabalık olur. Sen ne yapacaksın Cuma'yı?
Kanka diğer şeyini söyle arkadaşlar.
Bekleyin arkadaşlar. Sürpriz oyuncumuz geliyor. Arkadaşlar hemen yapıyoruz.
Geldim.
Arkadaşlar takım olduk. Pro Miraç sınıfı. Ben varım. Bir de Furkan var. Furkan'ın da yüzünü gösterelim hemen. Merhaba.
<laughs>
<laughs> Şurada kanka kamera. Merhaba. Şimdi üçümüz savaş topu değil de 5v5 temizlik yapacağız.
Evet.
Hatta boss savaşı yapalım.
Boss.
Etkinlik seçim ama takım üyeleri yok.
Ya ananı...
He. O zaman 5v5'te yapalım.
Ha, dur ben bir hemen girip çıkmam lazım. Benim şu şey gidiyor.
Kanka ne gidiyor?
Şu şeyi çekmeye gidiyorum.
He. Arkadaşlar Miraç'la da konuşuyoruz. Miraç'a hemen bir şey diyeceğim. Hemen arkadaşlar Miraç'ı bekliyoruz. Miraç ne yazacak? Allah Allah. Allah Allah.
Kanka dur. Merhaba arkadaşlar bugün. Merhaba arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda şu Sprout olan şey arkadaşlar Eymen. Onun da YouTube kanalı var.
Evet.
Arkadaşlar beni bilen vardır yüzünü zaten. Onu bilen de vardır belki. Bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi bir video çektik diye bize Şimdi ünlü birisi videolar çok beğense ne olacak? <clears throat> Beğeneceksiniz, abone olacaksınız, bildirimleri açacaksınız. Ama biz de beğenmiyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Tamam arkadaşlar Miraç çok güzel bir şey yazdı. Bana deniyoruz. Sen savaş topu var. Okey. Search. Kanka hazır ver.
Kanka ben giremiyorum.
Arkadaşlar. Hadi lan.
Ha.
Oğlum biz girdik.
Kanka bende yok ya.
Oğlum tekrar gir. Hazır.
Dur.
Arkadaşlar. Girdi mi? Yok.
Benim savaş topunu açmam lazım.
Çık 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 çık. Hemen arkadaşlar birazcık. Kanka o zaman hesaplaşmam. Sende ne var? Gir etkinliklere.
Ben de hesaplaşmıyorum.
Full hesaplaşma var ya. O zaman seni atalım.
Kanka Miraç.
Arkadaşlar Miraç'a bir şey yazacağım.
Arkadaşlar biz şimdi gireceğiz de bir işimiz oldu. Bekleyin bir saniye. Ne oldu lan, tövbe bismillah.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
<laughs> İki video aynı anda çektiğimize
Devam ediyoruz. Devam.
inanamıyorum.
Devam. Next Pony Time.
Hadi bakalım.
<clears throat> 8 bit mi geldi?
Sen bana karışma.
Cidden mi ya? Hemen gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Bay bay.
Geber, geber, geber.
Şimdi iki kişi birden alırsam çok iyi olur. Evet.
Geber. Geber. Geber.
Bu kadar kolaydı.
Bekle, bekle, bekle. Oğlum bir gel ya. Bana bir salın.
Arkadaşlar bu kadar kolay easy peasy.
Uf, oğlum. Bana mı gelir hepsi?
Dükkanın ücretsiz bir şey.
Arkadaşlar bana hepsi birden geliyor. X Pony Time. Sık. Sık artık. Gebereceğim, gebereceğim. Abi Miraç'ın önünde de ölünmez ya. Neyse.
Ha, karakter çıktı.
Hemen. Karakter mi çıktı lan? Ne karakteri?
Ne?
Hangi karakter çıktı?
Bak. Bak. Bak bak.
Nita. And Pony Time. Geber lan. Next Pony Time. Kazandık.
Puh, kara köpek seni. Çıktı arkadaşlar.
<laughs> Kanka açıyorum, efsanevi yazarsa efsanevi çıkar kanka.
<laughs>
Kanka bak sıfır hesap. Bana efsanevi yazarsa efsanevi.
Arkadaşlar ben de basacağım.
Ender çıktı ha.
Hadi ne olur. Ne olur efsane bir arkadaşlar. Arkadaşlar hadi. Arkadaşlar dua edin. Dua edin.
Belki efsane olabilir.
Hadi. Hadi efsane bir. Puh.
Arkadaşlar
Arkadaşlar.